Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın diyor e, Galatasaray taraftarı. Kimilerine göre çocukluk aşkımsın, kimilerinin çocukluğu şimdiki yaşlarda oluyor böyle. Çocukluğuna dönüyorlar böyle hani, değil mi? İnsan bu yaşta da çocukluk aşkını yaşayabiliyor mu? Yaşayabiliyor işte.
Yaşıyor tabii.
Değil mi Oğuz abi?
Tabii. Ya, çok mutlu.
Okan Buruk, Ali Yiğit Buruk'la, evladıyla beraber inanılmaz bir görüntü.
Aa.
İşte sezonun fotoğrafı. Sezonun fotoğrafı, ağlayan Okan Buruk. Ben Okan Hoca'yı hiç böyle görmemiştim. Tebrik ediyorum.
Vay be.
Tabii çok başka duygular ifade ediyor bu. Çok farklı şeyler ifade ediyor. Yani çok çok değişik. Ee, şimdi bir sürpriz yapabilir miyiz diye düşünüyorum. Ee, uçağın içine bağlanmaya çalışıyorum ama bakalım olacak mı?
Uçakta telefon çekiyor mu?
Evet Özkan abi şu anda şöyle ben uçağın uçağın içinde sevgili Özkan Tamirak, Türkiye'nin önemli gazetecilerinden. Şöyle bir gidelim bakalım. Görebilecek miyiz Özkan abicim? İyi akşamlar diyoruz. Canlı yayındayız şu anda. Uçağın içinden görüntü. Şu anda uçağın içinden görüntü. Galatasaray Galatasaray'ın uçağındayız. Özkan abicim neler söyleyeceksin? Nedir durumlar?
Özkan abi kim ya?
Ertem, Ertem ses çok az geliyor.
Bin...
Ben bir müsait bir yere geçip döneyim istedim.
Tamam. Şu anda uçağın içinden görüntüler ekrana geliyor. Yani olabilecek her şeyi deniyoruz. Sağ olsun Özkan Tamirak T V yüzde çok önemli işler yapıyor biliyorsunuz T V yüzün.
Ha T V yüzden mi? Ben Galatasaray yönetici zannettim.
Sağ olsun. Ee, Dursun Başkan orada. Birazdan görüntüler de gelecek.
Ver Dursun'u versin.
Evet, Galatasaray takımı. Heh, gitti. Ne güzel. <laughs> Gitti.
O kadar olabildi.
Yani. Gelecek. Gelecek ama uçakta Sayın Başkan'ın e, görüntüleri de var. E, olmadık şeyleri yapacağız şu anda. Deneyeceğiz ama e, televizyonculuk adına her şeyi deniyoruz hocam. Bakalım Özkan abi ne diyecek. Hazır mı?
Bravo.
E, Mehmet Batuhan Ağar da içeriden Özkan abinin görüntülerini hazırladı. Dursun Başkan içeride üçlü çektiriyor beraber. O görüntüler var. E, onları da getireceğiz ekrana. Tek tek getireceğiz. Sarı Kırmızılar yirmi üçüncü şampiyonluğa ulaştı. Ben uçakla yazışıyorum şu anda. Oğuz abi var mı sende gelişmeler?
E, vallahi ben e, şu anda gelişme olarak dünyanın her yerinden Amerika'ya kadar, Orta Avrupa'nın bütün ülkelerine kadar tebrik mesajları var.
Kimler düştü ya?
Daha belli değil.
Daha belli değil.
Daha belli değil Sinan abi.
Ama Giresun ağırlık kazandı.
Yani bir bugün bir şeylik var yani. Giresun'da Giresun'la galiba Ümraniye değil mi görüntüde?
Ümraniye gitti.
Hayır, Ümraniye zaten düştü.
Ümraniye gitti abi.
İstanbulspor yırtar. Çünkü niye? İstanbulspor önümüzdeki hafta bay. Bay değil.
Bay. üç puan alıyor.
üç puan. Bir puan önde. Son maç İstanbulspor Ümraniye.
Vallahi hocam yalnız şunu söyleyeyim. Giresun takımı bugün kazansaydı kümede kalırdı.
Kazansaydı kalırdı.
Çünkü Giresun bu hafta Ümraniye ile oynuyor.
Hadi kazandı diyelim.
otuz e son haftada içeride oynuyor. kırk
Ama bir dakika. İstanbulspor'da bu hafta kimle oynuyor?
Verelim, verelim
üç.
İstanbulspor bay işte maç kazanıyor.
otobüsün içinden.
Yok üç puan hala bir onda.
Sonra
E sonra Ümraniye deplasmanı son maç. Onu da kazanıp kümede kalıyor.
e, şey peki ne yapar hocam? Antalya.
Uçağın içini verelim, sesi açalım.
Abi Antalya'ya
Hazır. Bu, evet, evet, evet görüntü burada.
Tam ekran verelim.
Vay Ertem, bravo be.
Özkan Tamirak'tan geldi görüntüler. Dursun Başkan arkada, uçaktan görüntüler.
Bravo Özkan Tamirak'a bak.
Verin verin. Sevgili seyirciler, e, sevgili Özkan Tamirak, arkasında Dursun Başkan. Tabii Galatasaray takımı biliyorsunuz havalimanında çok zor şartlarda geldi. Taraftarlar e, haklı olarak geçiş izni vermedi.
Hala futbolcular yok.
Evet, futbolcular hala yok uçakta. E, yavaş yavaş mı geliyorlarmış? Evet, şimdi yavaş yavaş geliyorlar deniliyor. Kargo bölümünden uçak kalkacak. Uçak da kargo bölümüne doğru hareket etmiş bu arada. E, onu belirtelim, kargo bölümüne doğru. E, şu anda uçaktan görüntüler bunlar. En son görüntüler bunlar. Beyaz T V, beyaz futbol farkıyla ekrana geliyor ama şunu da belirtelim. T V yüzden sevgili Özkan Tamirak, Özkan abimin e, katkılarıyla geliyor bu görüntüler. E, Dursun Başkan da orada eşlik ediyor bu tezahürata. Galatasaray Başkanı Sayın Dursun Özbek yirmi üçüncü şampiyonluğu dostlarıyla birlikte uçakta, kokpitte kutluyorlar birlikte. E, görüntüler bunlar. Tabii bir tarafta tezahüratlar, şampiyonluk şarkıları söylenirken diğer tarafta Fenerbahçeli taraftarlar e, çok üzgün, haklı olarak çok üzgün. Taraftar her zaman haklıdır. Vefakar, cefakar Fenerbahçe taraftarının e, istediği şampiyonluk da olmadı. Arkadaşlarımız bir klip hazırladılar. O görüntüleri isterseniz bir ekrana getirelim. Reji, hazır mıyız? Gelsin bakalım, yirmi üç numarayı ekrana getirelim.
Şimdi bütün bu hataları var. Ha, bu düzelir mi? Vallahi onu ben bilmem. Ama şunu söyleyeyim. Fenerbahçe'nin iyi bir kadrosu var derken ben, evet güçlü bir kadrosu var. Fakat önümüzdeki sene mutlak surette, bak mutlak surette diyorum, çok iyi bir kaleci. Yabancı zaten Türk kalecisi yok. Türk kalecilerinin iyileri bunlar işte. Mutlak bir yabancı kaleci, mutlak iyi bir stoper, mutlak kanat oyuncusu, kanat oyuncusu, süratli, uçurtma gibi. Öyle İrfan Can Kahveci'den kanat oyuncusu icat edilmez. Olmaz. Olmaz kardeşim. yüz metreyi bir buçuk saatte koşan adamdan kanat oyuncusu olmaz. Rossi'den olmaz. Yatak yorgan otuz iki kilo. Anca ata biner. Jokey olur o çocuktan. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu böyle kanat oyuncuları alacaksın. Güçlü, kuvvetli.
Abdülkerim abi.
Ya bütün bunları yapacaksın. Yani bunu ya bütün bu yoksa genel anlamıyla elinde zaten güçlü bir kadro var.
Evet.
Ama Yani dediğim yerlere mutlak surette tartışılmaz oyuncular almak lazım.
Arda Güler'i. Bak şimdi Abdülkerim abi beraber getirelim Arda'yı. Bak geliyor, gözyaşını siliyor medyayı görünce.
Çoğu adam e,
Ondan sonra ağlıyor bak, ağladığını söylüyor arkadaşlarım. Bak gözünü silecek şimdi fotoğraf çektirirken. Gözlerini siliyor fotoğraf çektirmeden önce. Ağlayan tek futbolcu diyorlar.
e abi şimdi genç, daha bu çocuğa profesyonel bile denmez. O profesyonelliğin ayıptır söylemesi, millet yanlış anlamasın. Daha kaşarlaşmamış. Anladın mı? Çok profesyonel oyuncu vardır. Artık anladın mı? Kulağının bir tek kulağının arkası kalmıştır oyuncuların. Böyle gelirler sana üzgün pozu yaparlar. Çekerler giderler. Bu daha duyguları tertemiz bu çocuğun. Gerçek üzüntü yapıyor.
Yavrum ya.
Anladın mı? Gerçekten üzülüyor yani. Çünkü genç. E bir de Fenerbahçe'de ya tabii ki ya temiz duygular işte bu.
Gözlerini siliyor ya.
Temiz duygular ve ve inan bana takımın en iyi oyuncusu. Ben iddia ediyorum Türkiye'nin en iyi oyuncusu.
Evet.
Bak Türkiye'nin
Bence de.
Yaşayan, yaşayan en yetenekli Türk oyuncusu.
Türkiye'nin en iyi oyuncusu.
Farkı ne Sinan abi?
Çok yetenekli.
Korkunç bir
Genetik.
Allah vergisi,
Para genetiği.
Allah.
Allah vergisi, Allah vergisi bir zekası var.
Abi kodlanmış ya.
Yetenek ayrı bir şey.
Oyun içinde değil mi böyle?
Yetenek ayrı bir şey ama bir zeka var.
İnanılmaz.
Çok yetenekli futbolcular var ama oynama mantalitesi yok. Ama bunda öyle değil.
Ya Ertem söylüyorum bak, Allah tarafından bazı şeyler kodlanır.
Görüntü var mı başka?
İnsanlar bunu anlamıyor. Çalışarak bunu ilerletebilirsin. Ama Allah tarafından kodlanan şeyler vardır.
Bu öyle değil abi. Bu farklı, çok farklı.
Şimdi bu çocuk Gençler Birliği'nin altyapısından Fenerbahçe'ye gelmiş, altyapısından.
Sezgin abi de atmış. Sezgin abi de atmış.
Şimdi Gençler Birliği'ndeki altyapı hocaları falan mı öğretti buna futbolu?
Hayır, bu genetik bununla.
Dur, dur, dur.
Bak bu, bu adam futbolu Allah buna yüklemiş ve bu adam futbolla endeksli bir beyni var. Ya her yerde gözü var gibi.
Bu çocuk,
Ya bak Ertem, sen bugün maça tam odaklanamamışsınız. Daha çok Galatasaray maçına bakmışsınızdır.
bu çocuk genetik olarak
Bak bugün attığı üç tane ara pası var. Zaten biri gol oldu. Dışıyla otuz metreye.
Arda, Arda, Arda'yı şöyle tarif ederim Arda'yı.
İnanılır gibi değil yani. dört asisti olabilirdi ya bu. Pes.
Genetik olarak müthiş bir yeteneğe sahip, genetik olarak müthiş bir yeteneğe sahip ama onun yanı sıra müthiş bir zekası var.
Evet.
Çok akıllı. Yani I Q falan demiyorum.
İkisi her futbolcu da olmaz değil mi?
Oyun yani oyun zekası. Müthiş bir oyun zekası var.
Sinan abi çevre kontrolü bu yaşta.
Ve işte zekası diyorum işte.
Messi, Xavi, Iniesta.
Bakın zekasından bahsediyorum. Yani zekası dediği zaman hepsi nerede ne yapacağını biliyor bakın. Yetenekli çok oyuncular vardır ama oynama mantalitesini bilmez. Çalım atılacak yerde şut atar, şut atılacak yerde çalım atar. Bir daha pas vermeye çalışır, vermez. Gider, bilmem ne, çizgiyi geçer, ayrı bir şey. Bu öyle değil.
İşte,
Bu nerede ne yapması gerektiğini, oyunda ne yapması her
Satranç oynuyor sanki.
bu iş, ama işte diyorum ya, bu öğretilmez bir şeydir.
şeyi yapıyor. Vay, bu Allah vergisi buna.
Bu öğretilemez yani. Anladın mı?
Buna Allah sadece buna ne, buna ne öğretilir biliyor musun?
Bu yaşta bir çocuğa bunların hepsi öğretilmiş olamaz.
Bunu ne öğretilir biliyor musun?
Yazın. Özür dilerim.
Buna Buna sadece fiziki değerlerini, atletik değerlerini yükseltirsin bunun.
Yükseltti. Bravo.
Atletik değerlerini yükseltirsin.
Bu yaz önemli.
Oğuz abi,
Yeteneği.
Bir de bir de mentor, mentor, bir de mentor.
Abdülkerim abi.
Mentor. Hayatını düzenleyecek, anladın mı?
Kapılar kırılmış.
Hayatını düzen, düzenleyecek
Yani
Ailesi de çok
bir mentor,
Florya'da
düzgün bir çocuk.
aile, doğru.
Florya'nın kapılarını kırmış taraftarlar.
Neyi?
Anons yapılıyormuş sürekli. Biri megafon almış. Lütfen futbolcular içeriye rahat girsinler diye. Florya Metin Oktay tesislerinin kapıları kırılmış ve taraftarlar içeri girmişler. Şu anda.
Allah Allah.
Ee, tekrar ediyorum, Florya'da Metin Oktay tesislerinde kapılar kırılmış.
yani
Arkadaşlarımdan gelen bilgiye göre söylüyorum. Ee, görüntüler varsa lütfen alalım, verelim.
yani Ertemciğim, ben hatırlarsan üç ay önce falan söyledim.
Erdem Bey'in görüntülerini verelim uçaktan.
üç ay önce şöyle bir şey söyledim. Bir gün Fatih Hoca ile Ramazan'da oturduk, iftar yapmıştık. Hocam dedim, bu Arda Güler'le ilgili dedim, ne düşünüyorsun dedim.
Ya evet.
Hatırla burada sen de cumartesi yanında.
Burada yayında söylemiştik. Her yere düştü.
Şu ana kadar üç yüz kere falan oynamış dedi.
üç yüz kere.
Ya daha o zaman şeydi, sezonun şeyi. Yani söylemek istediğim, Arda Güler sonsuz yetenekli bir oyuncu ve bu adam ya senin en büyük transferin Arda. Ocak ayındaki transferin de Arda. Bugün Fenerbahçe futbol takımı şampiyonluğu kaybetmişse baş sorumlusu Jorge Jesus'tur. Ali Koç, Mali Koç kulübün başkanı. Ya arkadaş sezon başı Jorge Jesus'a kime hayır dedi?
Yazın.
Herkes hemfikirdi. Jorge Jesus gelmeseydi, bizim İsmail'le devam etseydi sallardı herkes.
Aynen öyle. Aynen.
Sinan abi Jesus olduğundan daha mı fazla abartıldı Fenerbahçe'de?
Abartıldı değil. Fazla abartıldı. Bir de adamda bir takım inatları var.
Var.
Bir takım kendi klişe şeyleri var. Şartlanmış.
Vazgeçilmez noktaları.
Vazgeç, kendini ben daha iyi biliyorum, ben daha üstünüm. Değil baba. yetmiş yaşına gelmişsin. Kaç şampiyonluğun var? kırk senelik antrenörlük yapıyorsun. Olur tabii bu kadar ya. Bizim Okan Buruk da şimdi kaç yaşında? kırk beş yaşında.
kırk dokuz, kırk dokuz, kırk dokuz.
kırk dokuz, kırk dokuz. Okan da altmış yaşına gelse onda altı tane şampiyonluk olacak.
Aynen.
beş tane olacak. Yani
Erden Timur e, Dursun Başkan'ın elini öpüyor.
Oo, Erden Timur, Dursun Özbek. Of of işte, işte tablo bu, tablo bu, tablo bu, tablo bu.
Uçakta. E, geliyor. E, Dursun Başkan diyor ki e, gelen bilgiye göre Erden Başkan e, geldi diyor. Geliyor, sarılıyor. Sonrasında Sayın Timur, Sayın Başkan Özbek'in elini öpüyor.
Çok güzel.
Elini öpüyor. Aferin, aferin.
E, çok güzel bir görüntü.
Çok güzel, çok.
E, Sayın Erden Timur ve Sayın Dursun Özbek. Arkadaşlar uçak görüntüsü var mı? Uçağın kalkış görüntüsü vardı. Bir görüntü daha var galiba. Sayın Dursun Özbek'in bir görüntüsü daha var. Sezgin abinin gözde, gönderdiği. E, varsa verin, yoksa Fenerbahçe stadındaki o protestoya bir geçelim mi? E, geçecek miyiz yoksa? Var mı Emir'cim başka bir görüntü?
Ertem bir cümle bir şey ekleyeceğim.
Oturma eylemi. Fenerbahçe taraftarlar bir oturma eylemi yapmışlar. Yapıyorlarmış hala statta.
Oo.
Ee, Sarı lacivertli taraftarların bir oturma eylemi varmış. Ee, burada
Babasının çiftliği değil. Kimsenin babasının çiftliği değil Fenerbahçe. Gençliğimiz bitti. Koskoca Fener'i ne hale getirdin, ne hale getirdin. Oo. Söylesene başkan, ne oldu Fener'e? Koskoca Fener'i ne hale
Evet, ee, Abdülkerim abi size döneceğim. Fenerbahçe taraftarların tabii protestosu beklenen görüntüler mi sizce?
Sen buna protesto mu diyorsun?
Yani protesto.
Buna protesto mu diyorsun?
Çok kibar bir protesto.
Yani bazı görüntüleri de vermiyorum da yani.
Hayır, bazı görüntüler değil. Ben bütün öbür görüntüleri de biliyorum burada önümde. Niye böyle böyle söylüyorum biliyor musun? Biz kendi dönemimizde hani böyle dokuz sene şampiyon olmamayı falan Fenerbahçe tarihinde ilktir bu kadar, anladın mı?
Evet, evet.
Biz mesela bir sene şampiyon olduk. İlk benim Fener'de oynadığım sene seksen dört seksen beş şampiyon olduk. Bir sene sonra olamadık. seksen beş seksen altı şey oldu galiba.
Hı hı.
Beşiktaş oldu.
Beşiktaş.
He, Beşiktaş.
seksen beş seksen altı Beşiktaş.
seksen beş seksen altı yılında biz şampiyon olamadığımız o sezonda hocam bir yıl önce şampiyon olmuşuz. Vallahi bir tane derbi maçı mı ne bir, şey, bir maç kaybettik. Bunun bin katı seyirci Dereağzı idman sahasını bastı bize.
O zaman öyleydi.
Protesto dediğin öyle bir şeydir. Bu, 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 bu taraftarın artık bezginliğini gösteriyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bu taraftarın bezginliğini gösteriyor bu. Orada elli tane çocuk türkü şarkı söyler gibi protesto ediyorlar. Biz, işte sor. Değil mi? Nevzat Demir tesislerin tellerine falan gelirdi Beşiktaş seyircisi.
Evet evet evet.
Fulya mulya neler oldu?
Protesto öyle olur. Bu, bu protesto falan değil ki bu
Oho.
Bu çok kibarca bir e, kibarca bir protesto
öyle. E yani bu öyle protesto mu olur yani?
Bir
Dedim biz normal lig maçı kaybediyorduk.
ama böyle böyle olsun.
beş bin kişi oluyordu Dereağzı'nda. İdman sahamıza basıyorlar.
Şeyler de değişti Apo abi.
Yani.
Yani e, çok samimi söylüyorum. Bu
Bu da ama biraz da bu şey de var.
Florya'dan görüntüleri verir misiniz arkadaşlar?
Kanıksanmış da var. Yani Fenerbahçe seyircisinin tuhaflığı şurada artık. Kanıksanmış.
bak bu çok tehlikeli bir şey bu söylediğim.
Yani tabii ki bu kanıksanmış bir şeydir. Bunu kanıksadın. Yani e, olmadı ya. Bu sene de olmadı. İşte orada elli kişi yüz kişi bağırıyor. Diğer orada binlerce insan da e, olmadı ne yapalım deyip evine gitmiş mesela.
Sağlık olsun demişler.
Evet, evine gitmiş.
Aa, girmişler sahaya.
Haftaya seneye bakalım.
Evet, Florya'dan tam ekran verebilir
Evine gitmiş.
Aa, sahayı mahvederler ha bunlar.
misiniz? Ee, Florya Metin Oktay tesislerine girdiler. Fenerbahçe ile maçı var Galatasaray'ın. Ve ısrarla yönetim demişti ki lütfen girmeyin, <laughs> lütfen girmeyin, lütfen girmeyin.
Eyvah eyvah.
Ama Galatasaray taraftarlar
Eyvah eyvah.
Abi ne yapsın insanlar?
Florya'nın kapılarını kırdılar ve girdiler.
Caddede mi dursunlar? Sokakta mı kaldı? Orada kapının önünde durulur mu ya?
Ee, Abdurrahman Sezgi beni uyarıyor.
Evet. Kalabalık.
Evet.
Kalabalık.
Ee, şimdi gelen bilgi de şu. Kapılar kırılmamış, yönetim dayanamayıp açmış. Yani şimdiki bilgi de o.
Mecbur kalmışlar.
Mecbur kalmışlar. Yani kapıları vurmuşlar böyle. Yönetim de açın kapıları demişler. Bunu bari böyle düzeltelim arkadaşlar, yazın öyle.
Ya Ertem o bir de Florya'nın önü o daracık bir cadde gibi ya.
Tabii tabii çok dar.
İnsanlar orada çok kalabalık varsa insanlar orada birbirine ezerler yani.
Şenliköy'ün.
İzdiham olur.
Doğru.
Ertem yalnız e, Galatasaray taraftarının son yıllarda çok artarak giden bir tutkusu e, olmaya başladı.
Açın kapıları, insan içeri girsin.
Her zaman taraftarlar böyledir ama hakikaten bu sene gitgide artıyor.
Florya diye yazalım.
Bir de bu sevincin daha bir başka olmasının nedeni de Galatasaray Fenerbahçe ile çekişti. Fenerbahçe ile çekişti yani.
Şimdi e, sevgili seyirciler bakın siz bu görüntüleri izlerken çeşitli haberler geliyor. Buradan e, genç delikanlı kardeşlerimize seslenmek istiyorum. E, bugün Galatasaraylı futbolcular gelecekler, evlerine gidecekler. Yarın iki üç gün tatil yapacaklar.
Kaç?
Galatasaray yönetimi evine gidecek. Fenerbahçeli futbolcular evlerine gidecek. E, ortada kalan siz olacaksınız. Şu anda sokaklarda inanılmaz kavgalar olduğu yönünde bilgiler var.
Hangi şehirde?
E, her yerde hocam, her yerde çok ciddi söylüyorum, bunlara gerek yok. Lütfen evinize gidiniz. E, buradan bütün kardeşlerimize, vatandaşlarımıza söylüyorum. E, emniyet güçlerimizi de zor durumda bırakıyorsunuz. İnsanları zor durumda bırakıyorsunuz. Kavgalar, gürültüler hiç gereksiz, manasız. Şampiyon olan oldu. E, bundan sonrasını yönetimler ve futbolcular düşünecek. Hocam sizin burada e, mutlaka söylemeniz gereken şeyler var. Çünkü ısrarla çok önemli yerlerden de lütfen uyarıda bulunur musunuz diye e, ricalar da geliyor. Buradan bütün bak özellikle caddeye söylüyorum. Bağdat Caddesi tarafında, Mecidiyeköy tarafında e, gençler durmuşlar. Birileri Galatasaraylı arıyor, birileri Fenerbahçeli arıyor. Rize'den, Samsun'dan tuhaf tuhaf şeyler duyuyorum. İşte Galatasaraylılar şampiyonluğu kutlayamaz falan diye böyle.
Ne, diye, ne diyebileceğiz? Bu ülkenin şeyi bu. Siz söyleyin bana. Makus talihi olmaması gereken. Düğün dernekte havaya ateş edersin, garibanları öldürürsün, çoluğu çocuğu tepedeki apartmanlardaki.
Evet.
Bu böyle şimdi çok tuhaf bir toplum haline geldik. Yani şu anda muhtemelen Fenerler Galatasaray, Galatasaray Fener'le avlamaya çalışıyorlar değil mi tek başına?
Ya Galatasaray sevinmek için çıktığı zaman da Fenerbahçeliler de sevinenleri herhalde e, karşılıyor.
Ya tam tersi olsaydı yine bunlar olacaktı.
Onlar onlara. E, oluyor tabii canım. Fenerbahçelileri suçlamak için değil bu.
Evet.
Evet. Ee, baş...
Her zaman oluyor.
Çok merak ediyorum. Sevgili Fatih Terim'den bir tweet gördük mü?
Gelir hocam konuşur, arar hocam, aramaz mı? Okan Buruk'u da arar.
Ay tweet gördük mü dedim.
Yani
Tweet atmıyor hocam o.
Nasıl atmıyor? Ben attığında... Hayır
ya
Atar yarın atar.
anlamadım.
attığı zaman da
Ya.
Galatasaray'a geldiğinde nerede kalmıştırdık diye.
Hocam arar hocam.
Beyler müsaade edin.
Arar hocam arar.
Fa- Sayın Fatih Terim Galatasaray nerede kalmıştık diye tweet atan Terim'den ben şampiyonluğun garantilenmesinden üç dört saat geçtiği halde
Bakayım hocam.
atar.
bir tweet göremedim.
Hocam atar yarın var dur hocam ya.
Atar.
Sayın Fatih Terim bir tweet atın.
Atar ya.
Hocam atar. Şimdi sen söyle hemen atıyor.
Hoca atar.
Atacak tabii.
Hoca atar zaten. Atmaz mı?
Niye atmasın hocam, atmaz.
Biraz geç kalmadık mı Oğuzcuğum?
Hadi.
Yok.
Atar atar hadi.
Şu anda
Ya atacağı varsa da
Başka başka var mı arkadaşlar?
şu anda ne olacak hocam?
atacağı varsa da Fatih Hoca seni dinlediyse şimdi bizi dinliyorsa atmaz.
Aynen.
Hemen kalkıyoruz babacığım.
Senin lafınla atmış gibi olmaz yani. <laughs>
Ne var bunda? Laf lafa yani insanlar birbirini dinlemesi kötü bir şey mi?
Yok. Peki sevgili seyirciler, ee, Galatasaray'ı yürekten kutluyorum. yirmi üçüncü şampiyonluk Beyaz T V ailesi, Beyaz Futbol olarak E, yürekten kutluyoruz. E, sevgili Abdülkerim abim, sevgili Ahmet hocam, sevgili Oğuz Altay abime de ayrıca teşekkür ederim. Tabi Bodrum'dan geldi.
Şeref verdi.
Sinan abime sonsuz teşekkürler.
Çok önemli bir katkıda bulundu.
Ben teşekkür ederim. O şeref bana ait.
Kader şampiyonluk gecesiymiş kader. Şeref verdin. Çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık Oğuz Bey.
Bana nasip oldu bu gece.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Ee, bizleri izlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen silahtan uzak duruyoruz. Kavgadan, gürültüden uzak duruyoruz. Ee, birbirimizi sevelim. Bu sene Galatasaray, seneye belki Galatasaray, belki Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor ya da herhangi bir kulübümüz. Ee, lütfen çok rica ediyorum. Ee, klip. Hangi klip? Galatasaray klibiyle bitirelim. Peki. Buradan Galatasaraylılara selam olsun. Sevgili Oğuz abinin, e, Oğuz abiye bir kez daha teşekkür ederim. E, Galatasaray klibimiz var. Sevgili e, arkadaşım Batuhan yaptı. E, sevgili Hüseyin abiye de çok teşekkür ederim. E, yıllardır bu işlerde ustalar zaten. Hüseyin abinin yeri zaten ayrı, Hüseyin Yılmaz. E, ekrana getirelim. Bir anket, heh, anketi verecektik değil mi? Anketi. Anketin sonucuna bir bakalım. Abdülkerim abine teşekkür. Anketi bir getirelim ekrana. Oğuz abi şöyle seni bir yanıma alalım, alayım mı ya rica etsem. Oğuz abiyle beraber veda edelim. Bütün Galatasaraylılara buradan veda edelim. Önce bir anketi görelim. Ee, Galatasaray'da şampiyonluğa en çok katkısı olan futbolcu. Icardi yüzde yetmiş yedi, Torreira yüzde on üç nokta dokuz, Kerem yüzde dört, Muslera yüzde beş nokta bir, kırk üç bin altı yüz elli iki mi? Evet, altı yüz elli iki oy. Ee, inanılmaz bir rakam.
kırk yedi. Ha.
Galatasaray sosyal medyada da şampiyon.
Evet.
Ee, söyleyecek bir şey yok. Oğuz abime çok teşekkür ederim. Çok çok sağ olsun, var olsun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Erdem Yıldız'a teşekkür ederim. Ekip arkadaşımız Erdem Yıldız'a teşekkür ederim.
Ben de buradan e, başkan yardımcılarımız Sayın Metin Öztürk ve Dikran Gülmezgil başkanlarıma çok teşekkür ederim. Programımıza verdiği katkıdan dolayı.
Şampiyon oldunuz. Şampiyonluğunuzu bir kliple taçlandıralım. Bu arada eski günlerdeki gibiyiz.
Her zaman öyleyiz.
Bir gelsin bakalım. Ee, yürekten tebrikler. Ee, Galatasaray'ı kutluyorum. Fenerbahçe'ye e, ve Beşiktaş'a, Trabzonspor'a geçmiş olsun. Şampiyonluğu çok istediler. Olmadı, özellikle Fenerbahçe ve Beşiktaş. Ee, sizleri çok seviyoruz. Teknik ekipteki arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler. Pazar günü, cumartesi günü ve yine pazartesi birlikte olacağız. Önümüzdeki hafta artık veda zamanımız bizim. Ee, sizleri çok seviyoruz. Yayın emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize iyi akşamlar diyorum. Oğuz abi ayrıca teşekkür ederim. Bütün Galatasaraylı dostlarımıza selamlar, sevgiler. Ee, Alparslan Dikmen abi ve Filali abimizi. Ee, Filali abi, e, Ali abimiz var bizim, Filali.
Allah rahmet eylesin.
Geçtiğimiz haftalarda aramızdan ayrıldı. Ali abimizin mekanı cennet olsun.
Çınar.
Şampiyon oldunuz Ali abi. Her ne kadar beni eleştirdiğin zamanlar çok oldu ama sen bizim büyüğümüzsün. Biz seni çok seviyoruz. Mekanın cennet olsun, toprağın bol olsun. Alparslan Dikmen abimize, Sefa abimize, Sefa Kalya'ya ve tabii ki Optik Başkanımıza da, Optik abimize de selamlarımızı söylemeyi unutma.
Cüce Ayhan'a da Allah rahmet eylesin.
Yüce Ayhan'a da, Ayhan abimize.
Ee, İkiz Gökhan'a bizim Güngören'den selam, e, Allah rahmet eylesin.
E,
Galatasaray'la, Fenerbahçe'yle, Beşiktaş'la, Trabzonspor'la bir olmuş, beraber olmuş, hayatlarını tribünlere adamış herkese buradan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Yavuz Koca Ömer abimiz vardı. Benim Yavuz abim vardı. Yavuz abime de ayrıca e, mekanı cennet olsun diyorum. Onu çok seviyorum. Kabri nurlarla dolsun. Çok büyük bir Galatasaraylıydı.
Allah rahmet eylesin.
E, Metin Oktay en yakın arkadaşıydı Oğuz abi. En yakın arkadaşıydı.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi beraberler. E, şöyle bir bakıyorlar buraya ve yirmi üçüncü şampiyonluğu kutluyorlar. Haydi bakalım bu klip onlar için gelsin.